yirmi dört yılı bu açıdan oldukça farklı ve zordu diyebiliriz. Şimdi bu dönemde pek çok açıdan rakiplerimiz de e, çeşitlenmeye başladı. E, örneğin e, şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir e, tabloyla karşı karşıyayız. Arap Yarımadası'nda Vizyon iki bin otuz planıyla birlikte Suudi Arabistan'ın gerçekten çok büyük yatırımlar yapmaya başladığını görüyoruz. Belki turizm açısından bize rakip olabilir ama oradaki iş, e, yapılan iş konusunda Türk müteahhitler açısından da oldukça önemli bir pazar olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu tabloyu konuşacağız. Arap Yarımadası'ndaki gelişmeleri konuşacağız ve D E İ K e, P P P e, Komitesi ve Kamu Özel İşbirliği Merkezi Başkanı e, Doktor Eyüp Vural Aydın bizimle olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Şimdi Eyüp Bey, e, geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'daydınız. E, oldukça kalabalık bir ekiple. Biraz bize orada ne oluyor, ne değişiyoru e, gözlemlerinizle anlatmanızı isterim. Çünkü e, hani biz hep anlatıyoruz, gelen iş adamları da anlatıyor belki ama e, orada nasıl bir tablo var ve biz e, Türkler olarak orada ne kadar yer alabiliriz, nasıl yer alabiliriz diye sormak isterim.
Evet, tabii aslında çok güzel bir başlangıç yaptınız. İyi bakmak lazım. Bir iş fırsatı var. Belki önümüzdeki beş ila on yıl içerisinde belli alanlarda Türkiye'deki pazara rakip olabilecek bir gelişme görüyoruz. Ama bugün için baktığımızda dünyaya e, proje sunan aslında en büyük pazar şu anda Suudi Arabistan. E, topyekün bir dönüşüm içerisinde bu kadar büyük projeleri aynı anda sunan başka bir pazar e, aslında dünyada maalesef yok. E, iki bin otuz dediğimiz bu vizyon stratejisi çerçevesinde belli alanlarda, e, bunun içerisinde turizm de var elbette, belli alanlarda büyük iş fırsatları var. Türk şirketlerimizin de e, aslında geçen seneye kıyasla gerçekten e, önemli ölçüde pazara girdiğini görebiliyoruz. E, fakat e, tabii bu yeterli değil e, bana sorarsanız. Çünkü geçen hafta e, oradaydım, yine gerçekten şehri, Riyad şehri e, aslında bir şantiye gibi. E, yani şu anda halihazırda çalışan vinçleri sayamazsınız, öyle söyleyeyim. Büyük bir e, iş fırsatı sunuyor altyapı yatırımları açısından. E, bizim açımızdan neden önemli? Çünkü son on beş yıla baktığınızda Türkiye'nin altyapısındaki dönüşüm bizim şirketlerimize önemli bir deneyim kazandırdı. Öyle ya da böyle. E, o yüzden aslında bu deneyimin şimdi tam da e, bu pazarda ihraç edileceği, satılacağı, kullanılacağı bir e, aslında karşılıklı bir e, arz talep e, buluşması diyebilirim Suudi Arabistan pazarı için.
Peki orada nasıl fırsatlar var?
E, şimdi öncelikle tabii çok büyük hepimizin bildiği, bildiği bazı projeler var. Neom'la başlayan, işte Line projesi dediğimiz şehir, e, çizgi halindeki şehir, e, Trojen, Oxagen, çok büyük işte tabii turizm tesislerinin e, olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Büyük bir dönüşüm. Bunlar aslında e, bir anlamda pazarlama e, stratejisi üzerine kurulmuş büyük projelerdi.
Fakat bunların arkasındaki dönüşüm, baktığınızda su altyapısının top, topyekün değişimi, üst yapıların yapılması, devlet binalarının birleştirilerek büyütülmesi, hastaneler, okullarla ilgili çok önemli projeksiyonlar. Daha dün yeni bir e, Taif'in e, havalimanının e, revizyonu ve büyütülmesi, e, Cidde'deki havalimanının büyütülmesi, Riyad'daki havalimanı. Baktığınızda aslında A'dan Z'ye tüm altyapı yatırımlarında önemli bir fırsat olduğunu görüyoruz. E, az önceki konuya tekrar döneceğim. Türkiye'de de son on beş senede aslında bu altyapı e, yatırımlarında önemli bir deneyim kazanıldı. Yani hem havalimanı, İstanbul Havalimanı örneğin bizim için çok önemli bir e, mihenk taşı. E, bunu e, o pazarda pazarlayabilmek, o pazarda bu deneyimleri aktarabilmek, e, ana fırsatlarımızı ben e, altyapı ve üst yapı olarak görüyorum. E, belli alanlarda da mesela e, çok ciddi e, daha önce görmediğimiz e, ilginç projeler var. Örneğin mesela Riyad şehrinde, Riyad şehrinin A noktasından B noktasına neredeyse tamamını geçen yirmi dokuz buçuk kilometrelik bir spor bulvarı yapılıyor. E, burada hem spor aktivitelerinin olabileceği, insanların e, işte bisiklet kullanabilecekleri bisiklet yollarının yapıldığı çok büyük bir dönüşümden geçiyor. Yani aslında şehri bir spor merkezi haline getirmek yirmi dokuz buçuk kilometrelik büyük bir yatırım. E, bu yatırım bile başlı başına milyar doları buluyor. E, ama baktığımızda ben bazı yerlerde telaffuz ediyorum. Türkiye'nin gerçekten bir altı yedi ay, yedi yıl içerisinde yüz milyar dolara yakın iş çıkartabileceği potansiyeli Suudi Arabistan pazarı içerisinde net, net olarak ben görebiliyorum.
yüz milyar dolar çok iyi bir rakamdan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki e, riski ne?
E, riski şu tabii. Günün sonunda e, öyle ya da böyle bir Orta Doğu ülkesinde e, bir gelişmeden bahsediyoruz. Bir kere bunu bir kenara park edelim. İkincisi, iki ülke arasındaki ilişkiler her zaman e, belli bir düzeyde korunur. E, ama e, ülkeler arasındaki ilişkinin belli istikrarlı e, düzeyde gitmesi bizim iş dünyamız açısından çok daha tabii pozitif olur. E, bunlar bozulabilir mi? Önümüzdeki dönem bozulabilir. Her zaman bu riski e, biz öngörüyoruz. E, yani bir e, batıdaki bir e, ekonominin istikrarlı bir düzeyi gibi önümüzdeki yirmi otuz yılı görmemiz e, bazen bu bölgedeki ülkelerde e, bir risk unsuru taşır mı? Evet. Ama Suudi Arabistan'ın dönüşümüne baktığınızda, yani resme global bir perspektiften baktığınızda e, çok kısa süre içerisinde böyle risklerin ben olduğunu da düşünmüyorum. Birincisi bu. İkincisi finansman riskleri. Yani bu tarz bir işi almanız için ciddi anlamda bir finans stoğuna da ihtiyacınız var. Yani sadece ben bu işi yapmaya geldim diyerek e, altyapı yatırımlarını yapmanız mümkün değil. O yüzden e, hep ben vurguluyorum, e, neredeyse her toplantıda, her konuşmada, her şirket e, buluşmalarımızda mutlaka küresel ölçekte ortaklıklarla e, ilerlememiz lazım. Yani e, riskimizi dağıtabileceğimiz, finansman anlamında bize destek olabilecek, iş bitirme, yeni iş alabilme anlamında bize destek olabilecek, hali hazırda şu anda Suudi Arabistan pazarında bulunan e, gelişmiş ülkelerin şirketleriyle işbirliği yapmak bahsettiğiniz, sorduğunuz risklerin birçoğunu minimize etmek için aslında önemli bir enstrüman diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var aslında. Bir süre öncesine kadar e, Suudi Arabistan'la e, bir yaşadığımız sıkıntı nedeniyle oradaki Türk şirketleri zorlanmıştı. Şimdi Suudi Arabistan'da ciddi bir açılım var gibi görünüyor ama iki gün sonra orada bir Orta Doğu ülkesi sonuçta, orada da bir risk olup e, onlar da şimdiki projelerinden vazgeçme gibi bir durum ortaya çıkabilir mi? Çünkü e, yani hani dünle bugün arasında üç yüz altmış derecelik bir değişim var çünkü.
Doğru. E, ya altyapı projelerinde tabii biz hep bir varsayım üzerine kurgularız. Yani altyapının e, ne getireceğini, nasıl olacağını ama yatırımlar açısından tabii belli e, deneyimlerimizin üzerine gitmek lazım. Yani Libya'da yaşadığımız e, problemleri hatırlarsınız. Yani bir on yıl önceye döndüğünüzde bu sorunları yaşamayacak e, önlemleri tabii ki e, bu pazarlar için almamız lazım. E, ama sorunuzun birinci bölümü, bu projelerden vazgeçerler mi? Çok açık söyleyeyim, Suudi Arabistan'daki dönüşüm artık bu projelerden vazgeçilebilecek noktanın çok ötesine geçmiş vaziyette. Yani buradan baktığımızda oradaki dönüşümü anlamamız çok mümkün olmayabilir ama ben e, her iki ay mecburen oradaki e, biliyorsunuz devletle ilgili bir görevim var. Yani Suudi Arabistan Ulusal e, Özelleştirme ve P P P Merkezi'nin danışmanlarından bir tanesiyim. E, Suudi Arabistan devletiyle çok yakın çalışıyorum. Her iki ay bu toplantılara gidiyoruz. E, ben her iki ayda bir değiştiğini, geliştiğini görüyorum. E, bu dönüşüm aslında sadece altyapıda değil, e, Özlem Hanım, aynı zamanda üst yapıda ve toplumsal dönüşümde de çok net fark ediliyor. Yani o aslında global bir e, pazarın parçası olma e, serüveni Suudi Arabistan için başlamış vaziyette. E, sadece bunları bir yatırım gözüyle görmemek lazım. Ciddi bir değişim, dönüşüm, e, aslında bir tırnak içerisinde söylüyorum, bir modernleşme süreci olarak da görmek lazım. E, o yüzden altyapının iyileştirilmesi, vatandaşların ihtiyaçlarının ve taleplerinin değişikliği, bütün bunlara ben orada aslında şahit olabiliyorum. E, hep e, söylemeye çalıştığım şey şu, burada önemli bir fırsat stoğu var. Türk şirketlerimizin büyük bir deneyimi var. Biz son yirmi yıldır dünyada yaklaşık ortalama yirmi milyar dolar iş yapıyoruz. E, Türk şirketlerimiz. E, bu deneyim çok öyle, e, yani Çin'den sonra biliyorsunuz dünyada ikinciyiz. Bu deneyim için bu pazardan daha iyisi yok. Ama biraz önce söylediğiniz, sorduğunuz soru, riskleri doğru tespit etmek, uluslararası şirketlerle evlilikler, ortaklıklar, işbirlikleri yaparak bunları minimize edecek yolları bulmak mümkün. E, pazardan aslında endişeli değil, bu pazarda kendimizi nasıl koruyabiliriz, işimizi en düzgün nasıl yapabiliriz, finans kaynaklarına nasıl ulaşabiliriz dediğimizde e, bu pazarı kaçırmamak lazım. Bir virgül koymak isterim buraya, bu çok önemli. Gerçekten Türk şirketlerimizin Suudi Arabistan'daki başarısı sadece yeni yatırımlar ve e, para kazanıp bir anlamda hizmet ihracatı değil, Türk şirketlerinin orada alacakları projenin sayısı ve miktarı arttıkça dünya ölçeğine çıkacak şirketlerimiz olacak bizim. Yani biz hala e, bölgesel nitelikte büyük şirketlere sahibiz. Yani Afrika'da iş yapan önemli şirketlerimiz var ama mesela Afrika'daki iş yapan şirketimizi Orta Asya'da göremiyoruz. Orta Asya'daki şirketimizi Afrika'da göremiyoruz ya da her ikisini de gördüğümüzü Avrupa'da göremiyoruz. O yüzden bizim artık dünya ölçeğine çıkacak marka değerlerimiz oluşturabilecek kabiliyetimiz, kapasitemiz var. E, bunu ben dünyanın her pazarında görüyorum. Bunun için aslında daha çok iş yapıp, daha çok başarı elde edip Bunu tüm dünyaya e, yaymak lazım. Ben e, bu anlamdaki marka şirketlerimizin belki beş ila on yıl sonra Amerika'da da önemli işler alabileceğini, orada da aslında önemli başarılar elde edebileceğini yürekten inanıyorum. İşin uygulayıcılarından birisi olarak.
Şimdi tabii e, herkes de kafasına göre gidip orada e, iş alamaz, değil mi? Yani daha doğrusu şöyle, e, acaba bir planlama, bir devlet planlaması olsa bu konuda e, daha mı e, düzenli olabilir? E, daha böyle bir, bir çatı e, şirket mi olmalı bu ihaleler için? Ne, ne dersiniz?
Yani çatı, ben özel, genellikle özel e, sektörün aslında daha serbest çalışması taraftarı olan birisiyimdir. Yani onu e, onun önünü açtığınızda daha çok başarılı iş yapabilir. Fakat bu pazar sorduğunuz soru açısından çok önemli. Neden? Çünkü Suudi Arabistan pazarı bu fırsatları bedavaya sunmuyor. Yani orada büyük bir rekabet var o zaman. Yani Suudi Arabistan pazarı sizi hem geliştiriyor, hem zorluyor, hem de yeni bir takım inovatif çözümler getirmenizi bekliyor. Bir de tabii işin finans tarafı var. Yani bu kadar büyük montanlı işlere bir anlamda siz de elinizi taşın altınıza koymanız lazım. Bu çok önemli. O yüzden dediğiniz gibi ben gideyim Suudi Arabistan'dan bir iş alayım, uçağa atlayayım, iş geliştireyim diyerek aslında başarılı olmak çok mümkün değil. Ee, e, bu anlamda bir strateji, evet, bence Türkiye'nin Türk şirketleri üzerinden burada daha fazla ne yapabiliriz'i bir büyük bir strateji çerçevesinde kamunun aslında bunu yönlendirebilecek ve sürekli bu şirketlerimizin arkasında destek olabileceği bir pozisyonlama yapmamız lazım. E, bu bir devlet şirketi ya da bir kamu şirketinin özel sektöre ön ayak olması anlamında ben aslında düşünmüyorum. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özel sektörünün arkasında olduğunu gösteren, e, oradaki işbirliklerini teşvik edebilecek bir yaklaşımı bile yeterli olacaktır. Bir de tabii az önce söylediğim pazar büyük, strateji gerekiyor. E, oradaki meydan okumaları iyi okumak lazım. Riskleri birlikte analiz etmek lazım. Çünkü ben iki gün önce Fransa Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'da önemli bir etkinlik için oradaydı. E, Fransız şirketlerinin Suudi Arabistan pazarından nasıl daha fazla pay alabileceğini ilişkin stratejileri beraber geliştiriyorlar. Bu çok önemli. Biz de bu anlamda önemli işler yapıyoruz ama şirketlerimize benim tavsiyem tek başlarına bu pazarda var olup işleri tek başına alabileceklerini düşünüp e, biraz önce söylediğimiz risklerle karşı karşıya kalmalarını e, ben istemem açıkçası, bunu önermem. O yüzden e, kamunun da içinde olduğu stratejinin bir parçası olarak hareket etmek, birlikte ortaklıklar kurma yönünde zihinsel engellerinden kurtulmalarını tavsiye etmek isterim. Ee, bir de tekrar söyleyeceğim bunu üçüncü kez ama uluslararası sermaye ve uluslararası şirketlerle mutlaka bu pazarda yer almaları gerekir. Tek başlarına yer almaları onları başarıya ulaştırmayacaktır.
Peki şimdi bir yandan da tabii bölgede Ukrayna gerçeği var. Gerçi şu aralar tekrar Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimler artmış olsa da biliyoruz ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sırasında Zelenski ile görüşmüştü Erdoğan ve Zelenski'nin ülkesini tekrar yapılandırmak noktasında Türkiye'den bir destek istediğini biliyoruz. Bu noktada aslında Türk müteahhitlere de çok önemli bir e, fırsat düşüyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle. E, tabii pandemi sonrasında malum bir anlamda bir para bolluğu oluşmuştu ve e, onun hala enflasyon ve faiz e, yükseklikleriyle e, tüm dünyada global anlamda finans piyasaları bununla ilgili bir e, problemle karşı karşıya ama yavaş yavaş artık bu aşılmaya başladı. Yani özellikle Avrupa'daki enflasyonun kontrol altına alınması, faizlerin düşmesi, benzer şekilde Amerika'daki bu çalışmalar, yani önümüzdeki dönem aslında daha e, bolluğun olacağı, bir para bolluğunun olacağı ve yatırımların artacağı bir dünya genelinde önemli bir açılıma doğru gidiyoruz. Bunu iyi okumak lazım. Bu birincisi, finans tarafı. İkincisi reel politik. E, Trump'ın e, muhtemelen Sayın Trump'ın e, koltuğa oturmasıyla beraber Rusya krizinde önemli bir e, çözüm sürecine girileceğini biz yine okuyabiliyoruz. Altyapı yatırımları alanında çalışanlar olarak. E, Türkiye tüm bu gelişmelerde e, bana sorarsanız çok şanslı bir konumda. Yani hem güneyimize baktığımızda hem kuzeyimize baktığımızda önemli proje stoklarının ve yeniden yapılandırmanın olacağı bir coğrafya içerisinde bulunuyoruz. Ukrayna'da bence çok önemli bir pazar. E, bence on beş sene ama yirmi beş otuz senesi daha var. Müthiş bir dönüşüm ve yeniden yapılandırma süreci başlayacak Ukrayna'da. Bir e, önceki dönemde Ukrayna'da Türk şirketlerimizin oldukça başarılı işler yaptığını biliyoruz. Halihazırda yerleşik şirketlerimiz olduğunu biliyoruz. E, bir de tabii Avrupa Birliği özellikle Ukrayna'nın yeniden yapılandırması için daha ucuz bir parayı e, açığa çıkartacak bir pozisyon şu anda alıyor. Bütün bu ilişkileri gördüğümüzde Ukrayna için de az önce sorduğunuz gibi önemli bir e, ülke stratejisi ortaya koymalıyız. Çünkü bu alanda çalışacak, Arabistan'da çalışmayı isteyen şirket sayımızdan neredeyse üç dört misli daha fazla e, Ukrayna pazarına girmek isteyecek şirket sayımız var. E, neler yapabiliriz? E, örneğin burada ben öneriyorum, e, özellikle e, Avrupalı inşaat altyapı şirketleriyle Türk şirketlerimizin üç ila beş yıl sonrası için işbirliği yapabilecek ortaklıkları şimdiden düşünmeleri gerekir. Çünkü ucuz para Avrupa'dan gelecek. Avrupalı inşaat şirketleriyle Ukrayna'da iş almak çok daha kolay olacak. Bütün bunlara baktığımızda bu strateji çok önemli. Ben Ukrayna pazarında Türkiye'nin, Japonya'nın, Kore'nin, Avrupa Birliği'nin, hatta Amerikalı şirketlerin en önemli stratejik partneri olacağını düşünüyorum. Türk şirketlerimizin. O yüzden de bu bölge, bu bölgede bizden daha iyi tüm bu altyapı yatırımlarını üstlenebilecek, gelebilecek, e, uluslararası şirketlerle işbirliği yapabilecek başka bir ülke e, olmadığını görüyoruz. Yani aslına bakarsanız bu alanda Türkiye kendini iyi konumlandırırsa e, bence rakibi yok. E, yani buradaki e, yaklaşık yüz milyar dolar e, çok kısa zamanda bir yeniden yapılandırma projesi çıkar. Öncelikle insanların yaşayacağı yerler, e, konut projeleri, şehir projeleri. Sonrasında altyapıya dönecek yollar, köprüler, e, limanların, e, vurulan limanların düzeltilmesi. Yani bir trilyon dolara kadar gidecek önümüzdeki e, yirmi yıl içerisinde büyük bir yapılanma var. E, çok iyi, çok hazırlıklı olmamız gerekiyor. Güneyimizde Dünyanın en büyük dönüşümünü gerçekleştiren bir pazar. Evet, belki ileride bir, bir bazı alanlarda rakip olacağız. E, ama Türkiye'nin coğrafi özellikleri e, bu ülkelerle kıyaslanamayacak kadar avantajlı. Yani e, Akdeniz'e baktığımızda turizm açısından. E, kuzeyimizde e, yine Rusya e, ile beraber yeniden yapılandırma içerisine girecek Ukrayna. E, bence önemli bir dönem, e, iyi bir yelpaze Türkiye'yi bekliyor. Önümüzdeki üç ila beş yılı çok iyi kullanabileceğimizi düşünüyorum. Kullanmamız gerektiğine inanıyorum. E, bu kadar deneyimlerin de heba olmaması lazım. E, yani iki bin otuzlu yıllara başladığımızda Özlem Hanım, bizim dünyada gerçekten hatırı sayılır derecede marka olmuş altyapı yatırımı şirketlerimizin sayısının beş ila on olması gerektiğine e, inanıyorum. E, İnşallah da bunu yapacağız.
Peki e, Eyüp Bey, şimdi burada e, aslında e, ciddi bir bütün bu projelere referans olan Türkiye'deki kamu özel işbirliği projeleri var. Türkiye'de şu anda altyapı yatırımları herhalde hemen hemen hepsi tamamlanmış gibi, çok belki çok az proje kaldı. E, bir yandan da e, bu projelerin şimdi artık devlete devir dönemleri de yaklaşmaya başladı. E, o noktada nasıl görüyorsunuz Türkiye'deki KÖİ e, tablosunu?
E, haklısınız, biz altyapı yatırımlarında bir dönüşümü geçirdik. E, o yüzden önümüzde hani çok büyük e, proje stoklarımız yok ülke olarak. E, ama işte özellikle ulaştırma network'ünün tamamlandığını, havalimanlarımızın e, yenilendiğini biliyoruz. E, bu deneyimler aslında dünya ölçeğinde oynayabilmemizi sağlayan önemli deneyimlerdi. Evet, artık çok yakın birkaç projemiz e, önümüzdeki üç yıl içerisinde kamuya e, devri başlayacak. E, inşaat projelerini geliştirme, inşaatları tamamlama, hatta işletme aşamasındaki deneyimlerimizi bir yere ulaştırmıştık. Şimdi de söylediğiniz gibi devir teslim süreçlerindeki deneyimlerimizi e, aslında belki de iyi e, kurgulamamız lazım. E, bence inşaat yapma kabiliyetimiz ve işletme kabiliyetimiz kadar e, kamuya devir süreçlerini de ileride e, aslında tüm dünyaya anlatabileceğimiz e, bir serüvenimiz başlıyor. E, ben kamu tarafında hazırlıkların başladığını biliyorum. Kamu tarafı artık bunların bunlarla ilgili görüşlerini, nasıl bir yol izleyeceğini, tekrar yeniden ihaleye mi çıkacak, kendi işletmeye mi alacak, bununla ilgili fikir görüşmelerinin başladığını, çalışmanın başladığını biliyorum. Ee, özel sektörde aynı şekilde yeniden e, tekrar ihalelere girme konusunda e, hazırlıklarını yapıyor. E, bu süreç bizim için çok ilginç olacak. Önemli bir deneyim. Bu da başka bir deneyim. E, ama birçok ülkeye e, aslında e, örnek olabileceğimiz bir alan. Bu hafta örneğin Azerbaycan Altyapı Yatırımları Birimi e, Ankara'da neredeyse tüm bakanlıklarımızla bilgi paylaşımı toplantısı için geldiler. Çok da büyük bir heyetle geldiler. İşte bu deneyimleri e, böyle yeni pazarlarımıza aslında aktaracağız.
E, peki e, içeride e, aslında bu projelerin, yani şöyle söyleyeyim, devredilmesi, yani devletin işletmesi mi daha iyidir yoksa tekrar bunun için bir sürecin başlaması, bir özel sektör e, sürecinin başlaması mı?
E, ya tabii her projeyi kendi içinde değerlendirmek lazım Özlem Hanım. Yani e, ama şu var, özel sektöre bu projeleri zaten yaptırmamızın iki temel sebebi vardı hatırlarsınız. Bir, finansman, uluslararası finansmanın Türkiye'ye getirilerek yatırımların zamanında bitirilmesi. İkincisi ve en önemlisi özel sektörün işletme becerilerinden e, yararlanarak aslında kamu tarafının da bir anlamda know-how'ını geliştirmesiydi. E, bana sorarsanız özel sektör her zaman etkin ve verimli işletir. E, ve bundan sonra bir yatırım ödemesi kalmayacağı için e, kamunun aslında gelir elde edebileceği ve bu gelir üzerinden ihaleye çıkabileceği, özel sektörün işletmesiyle buralardaki etkinliği, verimliliği artık bir önceki döneme göre çok daha fazla arttırabileceği bir dönem. E, bana sorarsanız özel sektörün belli projelerde işletmeye devam etmesi ve kamunun buradan önemli bir gelir elde etmesi e, akıllıca gözüküyor. E, ama tabii stratejik alanlar için e, kamu kendisi e, bunları işletmeye e, alırsa da e, baktığımızda yani iki bin beş yüz kilometrelik otoyolun zaten çok küçük bir kısmı özel sektör tarafından işletiliyor ülkemizde. E, kamunun da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün de önemli bir deneyimi var. E, ama e, yani bir uzman olarak, bir akademisyen olarak sorarsanız e, bence özel sektörün işletmesi, özel sektörün o etkinliğini, verimliliğini ve kamu hizmetlerinin kalitesinin arttırılması konusunda istikrarın devam etmesi e, anlamına gelir ki e, ben böyle olmasını beklerim açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Doktor Eyüp Vural Aydın bizimleydi efendim. Devam ediyoruz.